Kıymetli dostlar, hepinize tekrardan merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, dijital pazarlama uzmanı ve danışmanıyım ve dijital network marketing ile alakalı almış olduğumuz modüllerden sonra özellikle sizlerden gelen geri bildirimler doğrultusunda müşteri mıknatısıyla satış hunisinin ne olduğuyla alakalı biraz kafanız allak bullak olduğunu tahmin ettim. Yani sizlerden gelen geri bildirimler doğrultusunda çok kısaca bu modülleri kısaca özetlemek ve tahta üzerinde anlatmak istedim. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir resim şemalı bir sürü bir şey çizdim. Bunu tek tek anlatıyor olacağım. Öncelikle müşteri mıknatısına gelecek olursak, network marketingde bizim yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi, her zaman için biz potansiyel müşterinin ayağına gidiyoruz. Yani biz 1-0 yenik başlıyoruz ve çoğu zaman da gereksiz insanların önüne gidip yani böyle bir yalvarır pozisyonda ürün satmaya ya da ikna etmeye çalışıyoruz ve bu ciddi anlamda yani olumsuz geri dönüşler almamıza neden oluyor ve enerjimiz düşüyor. Dolayısıyla müşteri mıknatısı aslında insanların bizden bu müşteri mıknatısını almak için bizim 1-0 önde başladığımız, bizim değer ürettiğimiz bir olgu aslında. Biz ne kadar değerli içerikler üretirsek insanlar bu içerikleri görüp bizi gelip bizimle çalışmak isteyecektir. Dolayısıyla müşteri mıknatısı bu anlamda çok çok önemli. Satış hunisine gelecek olursak da satış hunisinde satış psikolojisinde arkadaşlar direkt satışlar öldü. Bunu zaten modülde de bahsetmiştim. Yani direkt birilerine bir şeyler satmak gerçekten çok çok zor ve hani bunu bir erkek bayan ilişkisinde bir metaforla anlatmıştım. Yani bir evlenme teklifinden önce ne yapıyorduk? Önce işte tanışma, telefonunu alıyoruz, kafeye davet ediyoruz. Kafeye gelirken çiçeklerle geliyoruz. Ondan sonra atıyorum belki de işte cicim ayları falan başlıyor. Daha sonrasında işte satın alma ve işte evlilik gerçekleşiyor. Yani insanlara direkt satış yapmamak için, yani satışı gerçekleştirebilmek için de ortalama 4 ile 7 defa dokunuş yapmamız gerekiyor. Hani özellikle bizi tanımayan insanlar, tanıyan insanlar dahi olsa bu satış hunisi yöntemiyle aslında biz insanı ısındırıyoruz. Yani kendimizle tanıştırıyoruz, şirketimizle, ürünlerimizle, kendi profesyonel bakışımızla, vizyonumuzla bu satış hunisi, yani bu müşteri koridoru dediğimiz soğuk müşteriden, potansiyel müşteriden sıcak alıcıya dönüştürme yöntemi aslında ve bu yöntemin içerisine girmeden önce müşteri mıknatısını kullanıyoruz. Bakın, müşteri mıknatısı nedir? Bizim bir AIDA formülümüz vardı. Türkçesi işte dikkat çek, ilgiyi arttır, satın alma arzusunu geliştir, karşı konulmaz teklif ver ve satışını yap. Yani şimdi dikkat çekmek için biz yani sosyal medyada özellikle reklam vererek ya da sosyal medyada ücretsiz alanlarda dikkat çekmek için müşteri mıknatısını kullanıyoruz. Müşteri mıknatısı neydi? Modülü tekrar izlerseniz Tüketimi kolay ve potansiyel müşterinizin ciddi sorunlarını çözen, tüketilmesi ve erişilmesi kolay bir içerikten bahsetmiştik. İşte kısa bir video eğitim serisi olabilir, e-kitap olabilir vesaire. Bu müşteri mıknatısıyla biz dikkat çekiyoruz. Dikkat çektikten sonra web sayfamıza, yani yakalama sayfamıza gelmesini sağlıyoruz. Yakalama sayfasına geldiğinde müşteri mıknatısını alması için iletişim bilgilerini istiyoruz. İsim, soy isim, atıyorum isim, mail adresi ve telefon. Mail adresini aldıktan sonra otomatik bir, size gösterdiğim otomatik bir hizmetle kişiye birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, yani 5-6 tane dokunuş yapmak üzere video eğitim serisi gönderiyoruz. Ya da işte e-kamp şeklinde mektuplar gönderebiliyoruz. Yani kişiye peşin fayda sunuyoruz. Satış yapmadan önce peşin fayda sunuyoruz ve kişinin karar verme aşamasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında müşterimizi eğitiyoruz bakın. Yani bu müşteri hunisi aslında niçin yarıyor? Hem potansiyel müşteriyi eğitiyoruz, hem güven kazanıyoruz. 3-4 tane dokunuş yapıyoruz. Ondan sonra satış teklifimizi yapıyoruz ki kişi sağlıklı bilgiyi aldıktan sonra, bizi sağlıklı bir şekilde tanıdıktan sonra daha net bir şekilde karar verebilmesi için. Yani müşteri mıknatısı tamamıyla dikkat çekmek için, web sayfamıza çekip iletişim bilgilerini almak için, hani direkt satış yapmıyoruz arkadaşlar artık. Direkt satışlar öldü, işe yaramıyor. Dolayısıyla önce peşin fayda sunuyoruz. Bakın, müşteri mıknatısıyla peşin fayda sunduk. Sonrasında video eğitim serilerle yine kendimize doğru ısındırdık ve kişiye yığınla faydalı içerik gönderdik ve dolayısıyla bu faydalı içerikten sonra kişi diyor ki evet, ben bu insanla çalışabilirim ya da ben bu ürünü satın alabilirim gibi bir olgu. Müşteri mıknatısı ayrı bir olay. Satın alma hunisi ya da işte müşteri koridoru, potansiyel müşteri koridoru da ayrı bir olay. Burayı kaliteli bir şekilde yaptığınızda satışı gerçekleştirdikten sonra müşteriniz ürününüzden memnun kalırsa, sizden memnun kalırsa zaten ters huni işlemeye başlıyor. Ters hunide ne oluyor? Memnun müşteri yeni müşteriler getirecektir. Mantığı çok basit. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Sorularınız olursa da bana videonun altından ya da Telegram grubundan da sorabilirsiniz. Bu arada unutmadan hemen şunu ifade edeyim. Müşteri mıknatısı ve satış hunisi ile alakalı çok güzel iki tane kitap var. Ben orijinallerini de okudum. Türkçe'ye tercüme edilmiş kitaplar ama pek de sağlıklı tercüme edilmemiş diye düşünüyorum. Birincisi Brendon Burchard'ın kitabı Mesajım Var adlı bir kitap. İkincisi de Yeni Nesil Pazarlamacıların Sırları tarzı bir kitap. Bu da Russell Brunson'ın kitabı. Russell Brunson bu arada Amerika'da bu satış hunileri ile alakalı bir numaralı uzman ve ben de kendisinden bayağı ciddi eğitimler aldım ve kitaplarını da satın aldım. İngilizce kitapları da var bende. Türkçe'ye çevrilmiş tek bir kitabı var. Bu kitapların arkadaşlar linklerini, satın alabileceğiniz linklerini yine videonun altına koymuş olacağım. Bu iki kitabı satın aldığınızda arkadaşlar müşteri mıknatısının da mantığını, satış hunisinin de mantığını çok net bir şekilde oturtturmuş olacaksınız.
Bu resmi arkadaşlar ciddi anlamda odaklanın çünkü bu resim gerçekten ticaretinizi baştan sonuna şekillendirebilir ve ticaretinizi çok daha rahat, çok daha kolay yapmanıza vesile olabilir. Bahsettiğim kitapları da okuyun. Bahsettiğim bu iki isim de şu anda Amerika'da gerçekten muazzam bir konumlandırma ve markalaşma sürecine girmiş. Milyonlarca takipçisi olan, yılda milyonlarca dolar kazanan, sosyal medyayı çok aktif kullanan insanlar. Kitapları satın aldıktan sonra bu insanları sosyal medyadan da mutlaka, YouTube kanallarından da mutlaka takip edin. Ve ne kadar değerli, ne kadar faydalı içerikler paylaştıklarını, ne tür ürünler sattıklarını, yani satış hunisi yöntemiyle nasıl ürünler sattıklarını öğrenebilir, görebilirsiniz ve bunu network marketing'e nasıl yansıtabileceğinizi çok net bir şekilde görebilirsiniz. Diyerek bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Detaylı bilgileri videonun altında bulabilirsiniz.